Merhabalar, ben Enes. İTÜ Çekirdek'te BİGG programlarında uzman olarak çalışıyorum. Bugün sizlere TÜBİTAK BİGG programından bahsedeceğim. BİGG programı girişimcilerin teknoloji ve yenilik odaklı iş fikirlerinin iki yüz bin T L'ye kadar desteklendiği bir programdır. Biz de İTÜ Çekirdek olarak yedi senedir bu programı başarıyla yürütüyoruz. Bu programa başvuranların sağlamasını beklediğimiz en önemli kriterler üniversite mezunu ya da üniversite öğrencisi olması, bir de üzerlerine herhangi bir şekilde şirket bulunmaması. Bu kriterler sadece projeye başvuran kişi, yani proje yürütücüsü için geçerlidir. Dolayısıyla ekip arkadaşlarınızı bu kriterleri sağlamayan kişilerin olması bir problem teşkil etmez. BİGG programına katılabilmeniz için öncelikle online başvuru yapmanız gerekiyor. Sonrasında bir değerlendirme sürecine gireceksiniz. Değerlendirmeden sonra kabul edildiğiniz takdirde sizleri iş planı, proje yazımı, girişimcilik ve finans alanında bir eğitim süreci bekliyor olacak. Daha sonra iş planı hazırlama süreciniz başlıyor olacak. Her iş planı tesliminde ayrıntılı geri bildirim raporları alarak mentörlük görüşmeleriyle beraber iş planınızı en iyi haline getirmek için beraber çalışıyor olacağız. İş planınızı başarıyla tamamladıktan sonra nihai halini son değerlendirme için TÜBİTAK'a göndereceğiz. TÜBİTAK değerlendirmesinden geçtiği takdirde iki yüz bin T L'lik hibe desteğinizi alarak şirketinizi kurabileceksiniz. yedi yıldır girişimcilerimizi başarıyla destekliyoruz. Bu zamana kadar yüz doksan dokuz girişimcimiz otuz beş milyon T L hibe desteği kazandı. Bununla beraber network ağımız ve paydaşlarımızla sizlere istediğiniz sektöre ulaşmanızı sağlıyoruz. Donanım atölyelerimiz, laboratuvarlarımız, endüstriyel tasarım desteğimiz, cloud servisler gibi girişimlerin ihtiyacı olan birçok farklı alanda sizlere ücretsiz ya da indirimli kullanım imkanı sağlıyoruz. beş yüzden fazla alanında uzman mentörü de sizlere açmış oluyoruz. İTÜ Çekirdek girişimcilerini fikirden globale her alanda destekleyen bir kurumdur. Yani BİGG programıyla beraber sürece girdiğiniz takdirde ön kuluçka, kuluçka ve magnet programlarıyla iş fikrinizi hızlandırabilir, InnoGate programıyla beraber de iş fikrinizi globale taşıyabilirsiniz. Bütün bu imkanlar ve daha fazlası için buradaki linkten başvurabilirsiniz.